Tamam, delikanlı sözü vereceğim valla. Necmi abi yenersen beni sana hesabımı vereceğim.
Evine mi geliyorsun? Oy. Ya. Abi Hüseyin. Arkadaşlar son el. Abi benim oyunu vermem lazım.
VS'ye var mısın?
SMS ben daha oyunu bilmiyorum. Sen bana nasıl VS atacaksın? Bak şöyle yapalım.
Hangi?
4 kişi misiniz? 3 kişi misiniz?
3.
Arkadaş mısın?
Ben şeyin arkadaş.
Bak bana oda kurmayı öğrettiler. Tamam? Oda kurarım ama bana biriniz oyunu öğretmesi lazım.
Tamam.
Hüseyin kim Hüseyin? Hüseyin tek 7 M kim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Tek 7 M kim?
Ben abi.
Yusuf kim? Yusuf.
Ben Yusuf.
Tamam Yusuf benimle, siz ikiniz, tamam mı? Bak Yusuf bana oynamayı öğreteceksin ama ha, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Kombinimi yapayım, bir kombinimi yapayım da ben.
Tamam.
Tamam ben hazırım.
Tamam hadi.
Yusuf'u kışkırtacağım arkadaşlar. Yusuf'u kışkırtacağım, ondan sonra VS davet edeceğim adamları. Arkadaşlar bu arada neden abone olmuyorsunuz abi? Uğraşlarımın farkındasınız. Abone olmak beleş beleş. Şaka bir yana arkadaşlar, cidden videolarımızı beğeniyorsanız siz de abone olup bana destek verip Anda ailesine katılabilirsiniz. Hadi maça geçelim, let's go.
Tinerci.
Efendim bilmiyorum.
Kim çağırdı bunu? Zıplayarak git, zıplayarak.
Nasıl zıplayarak?
Bak yumruğun yanında böyle zıplama. Aynen böyle koş.
Böyle mi gideyim?
Aynen.
Böyle gidersem bir güne ulaşamam ben ulaşmak istediğim yere. Nasıl koşacağım?
Bak koş, çantanın yanında koşma yeri var. Bak sıkmayın lan.
Tamam gördüm.
Aynen ona bak koş. Adam var, adam böyle küçük adam var. Koşma adam. Bak kendi kendine gidiyor bak.
Aa kendi kendime gidiyor lan gerçekten. Nasıl gideceğim şimdi ben? Şimdi adam vuruyor, adam vuruyor.
Yön değiştireceğim böyle.
Sağa mı gideceğim, sola mı gideceğim? Nereye gideceğim?
İstediğin yere gidebilirsin. Kendisi bir alan zaten.
Tut beni, tut tut.
Adam koruma koydu lan.
Sen mi vurdun?
Şansa vurdum lan. Ben bunu nasıl vurdum lan?
<laughs>
<laughs> Ben bunu nasıl vurdum? Adam var adam. Yusuf tut beni Yusuf, gidiyorum. Aa düştüm. Yusuf al beni Yusuf.
Nerede ki? Ben de görmedim.
Tamam sen beni al, onu görürsün sen. Gel gel gel. Yusuf takım olarak çok kötü oynuyorsun ya.
Lan vur vur.
Yusuf ama sen benden kötü oynuyorsun Yusuf. Nereye gidiyorsun Yusuf? Götür beni gittiğin yere Yusuf. Dur dur. Ne yapıyorsun Yusuf?
<laughs> Vallahi iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Senin kafanı.
Gel gel bak, ikisi de burada. Bomba yasak ha.
Yusuf gidiyorum, adamlara gidiyorum. Yusuf gel gel Yusuf. Yusuf.
Geldim geldim.
Yusuf. Yusuf.
Vursana. Kurtar kurtar. Kurtarsana. Tinerci kurtar tinerci.
Kafamız da güzel, nasıl güzel?
Lan, <laughs> lan niye kurtarmıyorsun?
Nasıl kurtaracağım bilmiyorum ki. Oğlum kurtarıyorum seni, ayağa kalkmıyorsun. Benim suçum ne?
Bırakmayacaktın, kurtarmaya başlıyorsun, sen geri çık bırakıyor. Bırakmayacağım, bırakacak, böyle duracak.
Nasıl bırakacağım? Neyi bırakacağım?
Lan boş ver, gel haydi gel gel. Şu evin içine girelim, pusalım, onlar gelsin bize. Silah aldın mı silah?
Silah mı?
Yine aynı silahı almışsın, gel gel koş.
Koşuyorum. Bazen çok hızlı koşuyorum. Tutamıyorum kendimi. Adamların içerisine giriyorum. Niye öyle oluyor?
Geldi adam, geldi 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 gel gel. Tinerci gel.
Nerede? Geldim.
Bak arkadalar oradalar.
Bomba yasak, bomba yasak. Lan bombalar bomba atıyor.
At at bomba at at at. Adam var adam var adam var.
Adamsın.
Lan bomba yasak değil mi lan?
Gel gel, adam yukarıda. Bomba yasak diyorlar.
Bombayı atan sensin. Ben atmadım ki bomba. Ben bombanın atmasını bilmiyorum. Aa silah hangisi silah?
Silahı alsana. Diğer silahını al. Tinerci.
Efendim?
Bak yumruğun orada silahların var ya senin. Bas onların bas silahlarından bir tanesini.
Bastım.
Tamam aldın işte silahını.
Ne yapacağım şimdi?
İşte bu silahla gel koş haydi, bu silahla adamları vur.
Ben seni peşliyorum ama sen oynamayı biliyorsun değil mi?
Burada burada gel. Canı çok az, canı çok az. Haydi kurtar. Aynen aynen aynen.
İşte.
Lan, alan geldi alan.
Çok kötü oynuyorsunuz Yusuf. Sürekli sizi kaldırırken ölüyorum.
Biz dalıyoruz adamlara ya.
Ama ben yani sizi kaldırırken sürekli ölüyorum baksana ya. Senden fazla kilim var. Ben oynamayı öğret dedim sana. Ben sana oynamayı öğreteceğim neredeyse.
Ben bilerek dalmıyorum. Senin yanındayım diye. Yoksa ben tek başıma gitsem alırım o oyunu.
Ne, oyunu mu alırsın?
Tabii. Sen git tek başına böyle koşarak git adamları vur.
Ben seninle oynayacağım. Seninle oynayınca ölmüyor. Seni önden yem olarak kullanıyorum. Ben arkadan vuruyorum adamı. Siz nereye gidiyorsun?
<laughs> Gel gel adamların yanına. Bak karşıda adamlar gördün.
Dedektif gibisin Yusuf.
Aynen aynen. Vur vur adam aha karşında alana kaldı. Vur vur vur. Vur dinlerci.
Ölmüyor bu, ölmüyor.
Alandan öldü adam.
Oğlum bu niye ölmüyor? Vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Bu bizim arkadaş.
Senin kafanı.
Niye bana kendi arkadaşıma sıktırtıyorsun lan? Kendi adamıma sıkıyorum senin yüzünden. Hiç olmazsa tek başıma düşmana sıkmayı biliyorum ben.
Sen tek başına git hele bakayım nasıl oynuyor. Git tek başına adamlara.
Gidiyorum. İyi bak şimdi nasıl ikisi. Gel benimle gel sen. Mahmut gel benimle. Kim bu? Gel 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 sen benimle gel.
Gidiyor gidiyor gel.
Gel sen benimle. Dümdüz koş gel gel.
Aynen oyna bakayım Tinerci tek başına.
Nereye gideceğim ben şimdi?
<laughs> Dediğin nereye git?
Ben sana bir şey Yusuf. Ben sana 7-0 çakarım mesela.
Teke tek.
Yo arkadaşını al yanına. Sen basit ol.
Gel teke tek VS'ye var mısın diğer oyun? Ben alırım.
Yo arkadaşını da yanına al. Sen basit olur.
İddiasına giriyor mu? Tamam gel lan VS'ye bu oyundan sonra. Teke tek.
Tek tek değil, arkadaşlarını al, sen basit olur. Az gör de oynamayı öğren oğlum biraz. Abinden bir şeyler öğren.
Lan ben senden daha iyi oynuyorum.
Ben sana diyorum ki bak VS atalım, arkadaşlarının yanına al. O, yani ben seni daha böyle rakip olarak görmüyorum yani.
Tamam. Benle kardeşim seni tek.
Bak sen bak karşı hangisi senin kardeşin?
Göreceğiz bakayım seni. Bütün işler Hüseyin.
Tamam al Hüseyin'i gel vs atalım. Tamam.
Tamam göreceğiz bakayım seni. Enerji bir şey söyleyeceğim sana. Ben seni alırsam bana alok atacaksın mı?
Sen arkadaşlarına yen, tamam mı? Bak ama yenemezsen sen ne atacaksın?
Ben seni yenerim teke tekte.
Tamam yenemezsen ne atacaksın?
Hesabımı vereceğim. Tamam.
Vermezsen oğlum bak delikanlıca oynayacaksan teki tek kabul. Bak kardeşini al hesabına gel vs kabul.
Alok atacaksın mı?
Atacağım ama kaybedersen hesabını alırım, tamam mı?
Söz söz. Sen de söz de.
Söz alok atacağım. Önce bir gruba gel. Delikanlı sözü vereceğiz birbirimize.
Ben veririm. Sıkıntı yok.
Tamam sıkıntı yoksa ben dedik.
Hangi
Gel gruba gel bir bakalım konuşalım. Delikanlı gibi söz vereceksen tamam mı, oynayacağız.
Tamam delikanlı sözü vereceğim. Vallahi, vallahi vereceğim.
Ne vereceksin?
Kendi hesabımı ya da kardeşimin hesabını Hüseyin'in.
Yenersem size hesabınızı mı vereceksin?
Aynen. Ama yenilirsen sen yenilirsen ikimizi alok atacaksın mı?
Atacağım.
Söz mü?
Söz diyorum ya. Allah Allah.
Gel tamam hadi gel kur.
Ama delikanlı sözü var burada. De ki Necmi abi yenilirsem söz vereceğim sana hesabı de.
Necmi abi yenersen beni sana hesabımı vereceğim ama yenilirsen sen söz ver.
Söz veriyorum Yusuf abi. Yenilirsem eğer sana alok atacağım. İkinize.
Tamamdır.
Kardeşini de alsın. Arkadaşlar oynamayı bilmiyorum hesabına yattı. Adamlar beni oynamayı bilmiyor zannediyorlar. Hesaplarını verecekler eğer yenersem. Söz verdiler. Bakalım neler yaşayacağız. Ben de dedim eğer yenilirsem size. Abi o kadar eminler ki yeneceklerinden. Hani oyunumu falan gördüler. Bot gibi oynuyorum ya. Oyuna başladı. Bakalım hesaplarını verecekler mi abi? Oo eve çıktılar. Kural koymadık ya. Baksana evden geri git. O anda sarsıntı geçirdi. Nasıl bizi böyle vurdu falan diye. Sıkıntı yok. Evdeler, bekleyeceğiz. Çünkü adamlar hesabına VS'ye girdi abi. Hesaplarını vermeyi göze alamazlar. O yüzden hayatta oynayacak.
<laughs> Yusuf'u şakandan vurdum. Aha alana gittiler. <laughs> Lan Hüseyin. Hüseyin'le Yusuf iki kardeş. Şimdi eğer Yusuf Hüseyin'i tokatlamıyorsa benim de adım Onur değil. Yusuf var ya Hüseyin'i tokat manyağı yapıyordur şu an. Vuramadı ya. Neredeler lan bunlar? Değişik bir şey yapıyorlar ha. Stilleri çok değişik ha. Aa, <laughs> ikisi burada bak durmuş. Abi nasıl vurdu ama ya? Buzun arkasına <laughs> geçti. Arkadaşlar Yusuf şu anda eli titriyor çünkü fark etti. Yanıma gelirken yavaş gel. Değişik oynuyorlar ya. Her yerden çıkabilirler ha. <laughs> Yusuf'la Hüseyin var ya şu anda evde matematik hesapları yap. Ya. <laughs> Ne böyle? Evine mi geliyorsunuz? Evinize mi geliyor? Yusuf'la Hüseyin var ya birbirine yumruk atıyorlar. Nerede pusmuşlar acaba? Her yerden çıkabilirler vallahi. <laughs> Oy. Hüseyin geldi. Hüseyin ne haber? Hayır hayır. Abi Hüseyin'i ciddiye almazsak arkadaşlar bizi parçalar. Ha, direkt eve girdiler, evi kapattılar. Hüseyin'in bir alışkanlığı var, sürekli sis kullan. Aa diğerine bak, sinsi sinsi çitin arkasında gördünüz mü? İkisi de oradan geliyor. Bak tiplere bak. Beni var ya parçalar parçalar. Adamlar milimlik düşünüyor, milimlik. Abi adamlar kademe kademe oynuyor gençler. Var işin dışında hesap var hesap. Güzel, nereye gittiklerini gördüm şu anda. Olmaz oynuyorlar ya. Oo, ne ara buraya geldi? Bak sis atmışlar. Baksana nasıl geliyor. Militan gibi oynuyorlar. Bir şey olamaz. Nasıl vuramam lan? Buradayım lan burada. <laughs> Ya Hüseyinciğim böyle taranmaz yani. Hüseyin kaldı şimdi. Yusuf'un kardeşi kaldı. Büyük ihtimal Yusuf şu anda kardeşinden telefonu aldı. Yusuf oynayacak. Ha geldi. Şuna bak ya. Aa alanda kaldılar. Vallahi alanda. Alanın ortasına girelim de. Oğlum alanda tutuyorlar ya. Ama herhalde ben alacağım ya. Aldım mı? Vallahi onlar aldı herhalde. Bu ne ya? Bu nasıl oyun ya? Abi hesap ama şimdi işin ucunda hesap var ama. Aa yakaladım seni Yusuf. Ya kardeşini de yakalayacağım. Nereye Hüseyin, nereye kaç? Hüseyin var ya arkasına bakmadan gitti ha. Nereye gitti? O değil, her yerden çıkabilir he. Taraftan vuruyor. Aa hemen çatıya çıkmış. Hemen çatıya çıkmış. Ama bu Hüseyin değil herhalde. Yusuf'a verdi. Abisine verdi. Ya bu kez gerçekten abisine verdi he. <laughs> Ulan Hüseyin. Buldum şimdi onları. Baba ikisi de orada. Ayakları gördün mü? Tiplere bak. Ya. Hayır hayır. Abi Hüseyin. Arkadaşlar sonra oyun gidiyor lan. Eve çıkıyorlar abi. Bunların taktikleri burada şu. Eve çıkıyorlar. Evde bekliyorlar biraz. Ondan sonra alan geldiğinde dışarı çıkıyorlar. Alan geliyor şimdi çıkacaklar. Ya.
First blood.
<laughs> Nasıl yem dedim. Bakalım abi hesaplarını verecekler mi? Ben onu merak ediyorum şu an. Yusuf ile Hüseyin. İki kardeş. Bakayım ne diyecekler. Hesabı verecekler mi bakalım. Bence oyundan da çıkabilir. Hesabın ismini şifresini buradan mı atarsın yoksa telefon numaramı falan mı ver?
Tamam dur hele dur. Sen niye kalkan kullanıyorsun?
Ne kalkanı ya?
Ronaldo'nun kalkanını niye kullanıyorsun?
Sana ne? Sen de çatıya çıktın, AVM aldın.
Tamam bizde ne Alok var ne Ronaldo'nun kalkanı var ne bir şey var. Sen bizden daha iyisi kullanıyorsun. Bütün oyunları kalkan kullanarak aldın.
Ama şimdi ağlayacaksan oynamasaydım ben hesabı isterim böyle. Bahanelere yer yok yani. O zaman niye oyun başından Demezdin Ronaldo kullandın.
Yok öyle bir şey yok. Biz sadeceydik, sen direkt oyuna başladın. Mesaj atacaktık sana. Tam mesaj attık. Tam sana atacaktık.
Hayır o zaman bekle bekle. Niye oyun sonuna kadar oynadınız? Hadi yenseydiniz ne olacaktı? Sayacaktınız değil mi?
Niye sayacaktık lan?
He ya çakal <laughs> hesabı vermedi arkadaşlar, gitti çocuk. Vallahi gitti. Sildi. <laughs> Vallahi hesabı sildi. Arkadaşlıktan sildi adam. Sildi herhalde arkadaşlar. Sildi sildi, adam ortada yok. Gitti adam. İkisi de sildi. Neyse arkadaşlar, şaka olduğunu umarım anlarlar. Videoyu burada sonlandıralım. İzleyen herkese teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bana destek olma adına kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.